Evet dostlar, herkese merhabalar. Şimdi kısa bir zig analizi yapacağız. Bu çok kısa vade. Yani çok da böyle yani trade hisse diyecektim. Coin, token'ı değil, coin'i değil ama yine de bir fayda olur diye düşündüm. Paylaşayım arkadaşlar. Alan bölgelerimiz belli. Alan desteğimiz, ilk alan desteğimiz eğer 0.2440 giderse 0, ops, etiketlememiş bunu. Esasen etiketlerdim. Şunu bir düzelteyim arkadaşlar. Heh, okey. Şimdi hop, onu görmeyecek şimdi. Bir saniye. Okey. Ops, bunu kırmızı yapalım. Mor da kalabilir. Mor da kalabilir. Yes. Okay. Şimdi bizim iki tane alan bölgemiz var. Şu an bu bölgeye hiç konuşmuyoruz daha. Burada mıknatıs açık. Şimdi kapatalım. Bir alan burası. Bir alan burası. Okay. Şimdi ops pardon. Şuradan esasen ama önceki hafta yüksek seviyemiz de var burada ama şu bölgede ikinci alan. Okay, bunlar deviation. Okay, ters çanak mı diyelim, ne diyelim? Yani dönüş çanakları diyelim mi? Türkçesini bilmiyorum. Dolayısıyla bu mor çizgi neden önemli? Burada belirttik. Okay. Normal hani dediğim gibi yani trade coin'i değil. Dolayısıyla hani çok da örtüşmeyebilir, tutmayabilir ama netice itibariyle ne zaman bu tepe oluşup da bu mor kırıldıysa aşağı geldi. Doğru mu? Örnek, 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 örnek. Dolayısıyla buraya kırdık, burayı kırmamalıyız. Doğru mu? Şimdi kırdık. Okey. O zaman bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Kısa vade arkadaşlar bak. Şimdi haftalık orta band, pardon, önceki hafta yüksek, önceki hafta düşük, yatay kanal ayrıca bir de yatay konsolidasyon kanalı. Bir de orta bandımız var haftalık. Yani önceki haftanın orta bandı olarak sayacağımız bu haftanın orta bandı olarak varsayacağımız bir seviye. Bu seviye destek. Bunun altı negatif, bunun üstü pozitif. Şimdi pazartesi açılış değerimiz yani bu iki gün önce dün neyse 29.593'tü. Dolayısıyla bu seviyeni kırdığında anca deriz. Şurası destek şimdilik. Ama buraya giderse tepki yeri pazartesi açılış oynayabilir. Yani buraya gelip de pazartesi açılışı gelip de orta bantın üzerine tekrar geri alıyorsa bu pozitif olur. Okey? Yani iyi olur.
Aksi takdirde bunu orta bandın altındasın ve ayrıca da pazartesi açılışı kırıyorsan o zaman buranın direnç olacağını düşünürüz ve tekrardan yeniden bu seviyeyi test etmek isteyebileceğini bize bir işaret veya bir sinyal veriyor. Yani 24'ler 25'ler. Okay? Oldu da bu bölge gitti. Çok hassas. Bu bölge giderse hacimli satış gelir. Yani normal şartlarda 0.016. Okay? Ama biz buraya bir tane potansiyel destek yeri yapacağız. Esasen evet, ya doğru. Okay. Potansiyel bir destek seviyesi yapacağız. Çünkü bana kalırsa 0.02'dir. Yani oraya gelir yani. Ya, olabilir. Yani alan dibine gelecekse illaki 0.01680 bilmem neye gelir. Onu bir şey diyemem. Ama galiba düşünceme göre, yani bu ölçüme göre burası. Ama 0.02'de bir destektir. Onu unutmayalım. Tamam. Yani burası da bir tepki geri dönüş yeri olabilir. Mesela buraya gelir önce. Ondan sonra şuraya vurur. Buraya gene aşamaz. O zaman belki deriz. Mora doğru gelir. Anladın? Bakacağız. Sonuçta saatlik grafik bu. Tamamen hacime şeye kaldı. BTC'ye kaldı. BTC bir hareketini çeksin dostlar. Ondan sonra altları sıra gelebilir. Bu esnada da altlar işte silkeleme hareketler, bilmem ne hareketler hepsini çekerler. Böyle tuhaf tuhaf anlamsız iğneler görürsünüz. Bu zamanlarda da özellikle kaldıraç falan yapmayın. Stoplarlar sizi yani. Burada bir şey eklemek istiyorum. O da şu. Farz edelim orta bant gelmedi. O zaman sen acil ne yapman lazım biliyor musun? Acil olarak 0.033 199'u geri alman gerekiyor. Okay. Burayı şimdiden, yani bu demek istediğim şey bu mavi bölge, yani orta bant, haftalık orta bant veya pazartesi açılışı gelmeden şu seviyeye bir geri alabilirse hızlıca iyi olur. Yani bu da bir pozitif oluşum olur o zaman. Belki de dersin kısa vadede burada bir tane fincan kulp oluşuyor dersin belki. Okay. Netice itibariyle bu niyetliyse çıkmaya buraya kırdığında hacimli kırar ama kimsenin beklemediği an. Okay. Böyle bir şey de çiziyorsa güzel. Şu an şimdiye kadar son iki ay oluyor. Son bir ay, iki ay güzel bir grafik çiziyor. Tahtacı veya balina. Yani umarım devamını getirir. Getirirse de 10 numara olur. Ana direncimiz 0.04. Ben şimdi uzun vade olarak hani ben 5 dolar diyorum, 8 dolar diyorum, her şey olabilir diyorum ama dur şunu bir silelim. Yani kısa vade gibi, kısa orta vade veya diyebileceğimiz bir seviye sorarsınız bana, o da 40 kuruş arkadaşlar. 40 kuruş gibi seviyeyi ben şahsen açıkçası beklerim arkadaşlar.
O da 2024 gibi falan. Benim düşüncem o hedef olarak. 2024 artık bilmiyorum yani gün, ay verecek kadar kahin olamadık da. Kahin olursak mutlaka haber vereceğim sizlere. Bu çok kısa vade işte 8 kuruş falan bölgeler veya 6 kuruş birinden biri bekliyorum ama esas benim orta vade, yani kısa orta vade diyelim biz ona. Eğer bu şöyle anlatayım size. Remove drawings. Şimdi bu bir çanak oluşursa farz edelim. Okay. Bunun ölçümünü alırsın. Çanak katlarsa bizi nereye getiriyor? Bir hayal kurarsın. Yani sadece bir hayal kuracağız. 37, 38, bence 40. Okay, 40 daha temiz bir numara. Fibonacci'de eklediğimiz zaman dostlar çok uzak kaldı, dur. Biraz daha yakınlaştıralım. Buyur. İkinci Fibonacci'de 38 kuruş falan diyor. Okay. Yani dolayısıyla ben kısa orta vade, hani belki işte ilk çeyrek sonu, belki ikinci çeyreğin ortası 2024'ün, hani belki de pump yapar direkt oraya, orasını bilemem ama hani netice itibariyle zamansala yaydığın zaman projeksiyon anlamında baktığımızda hani daha önce sen buraya bir gelmen lazım, değil mi? Önce buraya bir geleceksin, ondan sonra hani zaman alır bu. Dolayısıyla diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben hani onun için diyorum ilk çeyreğin belki sonları, belki ikinci çeyreğin ortaları, sonları göreceğiz. Netice itibariyle ben öyle bir şey beklerim. Okay, inşallah trend başlasın. Zaten güzel görünüyor şimdilik. Sıkıntı yok. Şimdi sıkıntı yok. Alan bölgemiz bozulmadığı sürece de onu göstereceğim şimdi size. Okay. Gelelim tekrar saatte. Sen bitirdi burada dostlar. Buradaki durum şu. Bu bölgeyi 0.01680 küsür. Bu bölge bizim desteğimiz olur. Okay? Yapı desteği. Okay? Bu ilk trendin yapı yaptığı bölge bu. Yapı desteği bu. Ama price action adını diyorum 0.02. Yani gelirse gelir. Bura tutsun. Yani güzel olur böyle olursa. Ama illa hani gelecekse buraya kadar gelsin. Tam şey düzeltme olur. Yapı desteği kadar. Ama oraya kadar illa gelecek diye bir şey yok. Neticede bu alan direnç demiştim. Bunu anlatacaktım pardon. Neticede 0.037 seviyesi üzerine kapanışlar sağlayabilirse, ki bence ana direnç bu olduğu için direkt buraya doğru niyetlenir bence. Şu bölge esas işte ana direncimiz bu. Bu bölgeye önemsememiz lazım. Bu bölgenin üzeri dostlar main resistance Şöyle şey yapalım buraya. Bu bölge, bu kırmızı çizginin önemi nedir? O da market reversal, dönüş sinyali. Yani dönüş sinyalin onay yeri. Yani buraya alır da bunun üzerinde tutunabiliyorsa o zaman market reversal, yani dönüş onayı almış olacak. Yani yukarıya dönüş onayı almış olacak. O zaman derim orta band işte 8 kuruş. Anladınız mı dostlar? Yani bu seviye çok kilit yer yani. O anahtarı, kilidi açan anahtar ya. Bu seviye geri alınırsa bu esas ana direnç yani. Okay? Bu bölge geri alınırsa bil ki bir üst banda doğru gidiyoruz. Teknik olarak böyle dostlar. Bu piyasa başladı. Sert hareketler olabilir. Dolayısıyla bu tür coinlerde tut politikası uygulanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama dikkatli olun tabii ki her zaman. Bol şanslar dostlar.